Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de kulübe loot'u ile win alma challenge yapacağız. Yanımda Deniz var. Doğu CTRL ismi benim ikinci hesabım tabletteki.
Evet arkadaşlar.
Onu Deniz'e verdim şu an. Deniz oynuyor yanımda biri olsun diye. Deniz, bu videoya kaç like gelsin?
20 like.
Evet arkadaşlar, 20 like gelsin. Bu serilerin devamını çekeceğiz. Hemen videoyu uzatmadan direkt maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi maçımıza başladık. İlk bir tane araç bulup sonra kulübeleri gezeceğiz. O yüzden yani bu videoyu çıkarmaya çalışacağız. Nerede, nereye atlasak? Şu köprünün oraya doğru atlasak. Evet, şuraya değil, şuraya atla. Tamam, atlattım ben seni. Orada kulübe varsa direkt gezeceğiz. İnşallah bu win'i biz alırız.
Hepimiz ayrı ayrı gezdik.
Sen ayrı yere takıl, ben ayrı yere.
Tamam.
Zaten bot çıkarsa öldürürsün.
Ben şuralara gidip daha bulabilirsin.
Tek kulübe loot ha.
Zaten de bir tane kulübe buldum.
Canavar buldum. Şurada bir tane kulübe var. Oraya gezeceğim ilk önce.
Ben araba buldum.
Şimdi ilk kulübemize bakacağız. Bakalım. İnşallah güzel bir silah verir bize ya. Güzel bir silah verirse
Kırmızı. Abi.
çok iyi. Tek bıçak var.
Ben öbürüne gidiyorum.
Şuraya inelim aşağı. Oo, para verdi. Paradan güzel şeyler alırız.
Önümüzde bir tane daha kulübe var.
Tam değil, sen işte güzel şeyler bulursun.
UMP buldum ben.
Kulübeden. Hayır, onları alamazsın. Tek kulübe içi arkadaşlar.
Tamam.
Tek kulübe içi. Masanın üstündekiler sayılmıyor. Bir dakika durun. Toplamayı şuradan kapatayım bir. Toplamayı kapattık herhalde. Şunun altında garaj vardı herhalde. Tek şeyler. Masanın üstündeki de kulübenin içindekileri alacağız. Deniz bak, şunlar da kulübe sayılıyor. Baba, iki tane buldum.
Hangileri?
Bu şeyler ten rengiler.
Hangileri? Evet tamam.
Bunlar da sayılıyor. Akrep buldum. Akrep güzeldir. Alalım. Yeter.
Ben çağrını alayım.
Deniz, çağrılara çok gezme, daha silahın yok. Ben Uzi mi? Yok, yine akrep.
Daha enerjisi güzel.
Bir dakika, şu mermileri alalım.
Toplamayı kapattık.
Aha şurada bir tane var. Vallahi benim benzinim full.
İnşallah bu win'i biz alırız. Maçta güzel sağlam adamlar var. Daha bizim bir tane silahımız yok. O da benimki akrep. Deniz, sende hangi silahlar var?
Bende silah yok.
Denizde silah yok yani daha. Şu garajdan gidip bir tane araba çağıracağım. Ondan gezeceğiz. Hiçbir şey alamayız hiç. Çok sıkıntı. Şu akrebi bir çekelim elimize.
Bir de kit.
Şuradan kullan diyelim.
Full sorun yok.
Bu arabayı çağıralım. Deniz alan dışında sıkıntı.
Ben vallahi alan içindeyim.
Oğlum pompalı var ya, mis gibi ya. Şu an kulübe var mıydı şu arkada? Şurada bir tane kulübe var, oraya gideceğim.
Hayır.
Sonra direkt alan içine gidelim.
Tamam. Alan içindeyiz zaten.
Aa, çok geride durdum. Alan içinde miyiz?
Ben alan içindeyim.
Oğlum bir şey vermedi ya. Hiçbir şey vermedi.
Ben vallahi benzinim full.
Oo, 2x var. Bismillah. Bomboş kulübe var mı ya? Hiçbir şey yok.
Aha, iki tane kulübe. Tahta kulübeler de sayılır.
He, onlar değil. Beyaz. Beyaz tane o kırık, kırık. Ama sayılmıyor. Yol takip edelim. Pompalı çıktı ya. Şu an bende yok. Poçinki tarafındayız. Sağlam adamlar var. Az önce dediğim gibi mantar kulübü zannettim. Onun bir tarafı var. Tam Poçinki'den uzak durmam lazım. Silahım yok daha. Uzak köprü işaretimi yerleştirin diyor. Kurulacak yani.
Adam.
Adam mı var? Denizin yanında adam varmış. Alırsın yani.
Bakayım.
Bot.
Bak.
Ay, Deniz'i izlerken sesini kısa bir şey Deniz. Kız sesini. Deniz arabadan ezmiş. Çık. Aa, burada kaldım.
Bunu unuttum da almak yok oğlum ya.
Evet, almak yok hiçbir şey. Oo, gezdiğim kulübelerde hiçbir şey yok. Aa, burada da adam var. Hayır kardeş, dur dur arkadaş arkadaş. Aha, baydım.
Arkadaşlar.
Akrepten baydım.
Oğlum neden bu çıkıyor?
Güzel. Bot ya, ah bot ya. Bakalım şunun uzunluğunda ne varmış.
Hadi.
Skar var, Uzi var. Alamıyoruz ama. Botun loot'u da güzel yani. Şu benzini alalım, mermiyi alalım. Benzin işimize yarar. Aa, ben buraya niye girdim? Deniz toplamaya kapattın mı? Aa, burada da kulübe var.
Başladım. Arkadaşlar Deniz'e de şeyi kapattım. Deniz kapatamadı. Kendisi bana dedi kapat dedi. Kapattım. Onda da artık şey yok. Oğlum o Pochinki'de kurmuşlar. İki tane. Pochinki sıkıntı. Pochinki sıkıntı. Arkadaşlar az önceki dediğimiz gibi bu videoya tam tamına 20 like gelirse çok sevinirim. İkinci videom, ilk videom VS'ydi. Oo, Redstone git, Redstone. Redstone git.
Çok sıkıntı.
Oo, Sukul'un tarafındayız. Dur dur dur. Şurada kulübe var mı? Oo, çok kastı. Burası sıkıntı. Şu Rozhok tarafında vardı sanki. Burada alacağız. Hadi bismillah. Diyerek Uzi çıktı. Harika harika. Harika. Uzi çıktı, harika. Uzi'nin deseni de var bu arada. Şu an Rozhok tarafına girmeyeceğim direkt. Deniz sen çok uzaktasın.
2.
Şu an geldik. Burada kulübe yok.
Robotlar sıkıntı söyleyeyim.
Burada kulübe yok. Evet, bu arada robotlar da sıkıntı. Bu arada marketten yani kulübeden bulduğun şeyleri marketten alabilirsin.
Alabiliriz. Yani.
Şu an benim 13 param var.
Hayır,
Buradan bir M4 falan var mı? M4 15 kağıt. 15 TL. Şimdi gideceğim daha. Arkadaşlar şu sağ tarafta da bir tane kulübe var. Oraya da gideceğim. Rozhok tarafında da var.
Benzin bitmiş.
Rozhok tarafında güzel kulübeler var. Bir, iki tane var gördüğüme göre. Yok, bunun arkasında bu da yok, kulübedeymiş o. Hadi bismillah diyerek dalıyorum. Namlu kuyruğu, yelek. Sargı bezini de alalım. Şu kulübeye de bakalım. Hadi bismillah derken M2. M2 12. Neyse bu da bir silah yani. Güzel. Şu yukarıdaki de kulübe herhalde. Oraya da bakacağım. Sonra gidip kulübe arayacağız yine. Benzinimiz az kalmıştı. Aha şurada da var. Yakın olarak oraya gideyim.
Geç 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 derken flash'tan yapışkan bombayı alalım.
Oo, Arbelet buldum.
Çık. Deniz arbelet bulmuş. Silahı bir tane pompalı var, bir de arbelet var. Şu an benim silahlarım daha iyi. Uzi'den MK12 var. Adamlar sağlam. Aha, pompalı buldum. MK'yı çok kullanmadığım için direkt pompalıyı alacağım. Şu pompalı mermisini alalım. Oo, Rozhok tarafından güzel kulübeler var. Bu kulübeyi de geçip alayım.
Ben Polyana'ya gidiyorum.
Deniz Yasyana Polinaya'ya gidiyor. Uzi'nin mermisi var. Gideceğim. Ya daha çok şey var ya. 39 adam var. Maç sağlam. Arkadaşlar Deniz kit buldu şu an.
İlk yardım gitti güzel.
Şey olan mı?
Ne? He.
Beyaz olan mı?
Hı hı.
Bu kulübe sayılmıyor. Gideceğiz. Şimdi arabamızı alıp devam edeceğiz. Ama oraya arabadan gideceğim.
Motordan gitsen almıyor mu?
DP buldum.
Güzel oğlum ya.
DP, Uzi, pompalıyı bıraktım.
Benim silahlara bak.
DP aldım. DP. Güzel arabaya alıp gideceğim. Yukarı. Bir M4 bulsam var ya harika olacak. M4, M4 alacağım. M4, M4, M4. Geç, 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 geç. M4 mü? O iki seviye yelek. Güzel. İki seviye yelek. Koşuyorum. Şu an arkadaşlar alan ortasına doğru gideceğim. Deniz daha herhalde bir şey bulamamış. Ben seviye 2 yelek buldum.
Ben nereye seviye
Aha adam. Bot mu? Bot mu? Bot mu? İnşallah bottur. Aha bot herhalde. Ay bu açık kaldı. Lazeri seç hızlı. Şu an adam geber.
Aha Uzi buldum ben de.
Adamın lootuna bakmayacağım.
Arbelat mı Uzi mi? Hangisi?
Arbelet mi? Uzi tabii ki de. Uzi tabii ki de. Şu yukarıda da var bir tane. O sukul tarafında vardı önünde. Şurada bakın. Evet bak şu. Abi kaldırma sıkıntı. Kaldırma sıkıntı da.
Bakacağım yine. Loot'u bulmak için bakacağım. Hadi bismillah diyoruz. Oğlum bu loot'a niye bakıyorsunuz yani? Kulübenin içinde ne olabilir? Bu arada bir tane kulübe atlamışız. Bir tane kulübe atlamışız. Ona gideceğim. Şu kulübe mi?
Aha, 3 tane kulübe buldum.
Kulübe değil herhalde.
Aha UMP. UMP buldum.
Deniz kulübenin içinden UMP buldu. Bir de tavadan şırınga buldu.
Hangisi daha iyi? Hangisi daha iyi bence?
Ne?
UMP mi Uzi mi?
Uzi atakta, UMP. Ya Uzi daha seri. Ama sen hangisini seçersen seç.
Bence UMP.
Şey kaldırma tarafından da sıkıyorlar. Oraya, aha şurada var bir tane kulübe.
Tava.
Aha ne oldu? Yanlışlıkla elim çantaya değdi.
Şırınga. Bir tane daha var bak.
Canım gitti canım. Sargı bezleri de önemli. Bazen çıkmıyor. Buraya bakmışız herhalde. Bakmışız.
Aha yakıt.
Aha, benim yakıtım bitmek üzere. Lan çık. Hatta bitti bitecek. Bir tane şey var. Benzinim var.
Anne tamam.
Şu an arkadaşlar alanı dışarı verdi. Şimdi içeri doğru gideceğiz. Aha benzin mi bitti? Tamam basalım. Şöyle aldık.
Yasnaya'da çok adam var ya söyleyeyim.
Halükarda gitmemiz lazım. Bismillah diyerek geçiyorum. Bizon mu? M700. M700 yine. Mermi alalım. Mermi sıkıntı. Mermi biterse. Hele arkadaşlar robot sıkıntı. Robot patlamamış daha yani. Robot patlamamış. Sıkıntı o yüzden. Şurada da bir tane vardı. Oraya deneyeceğim.
Artık
Arkadaşlar şu an alanı içine gidecektim ama daldım gidemedim. Sağdan sıkanlar var. Arkadan yani. Şurayı da lootlayacağım. Ne çıktı? Para. 17 paramızla bir tane dükkana gideceğiz. Dükkan var mı acaba?
dükkan benim var.
Dükkan Yasnaya Polyana'da var. Deniz yanına geliyorum. Tam önümde var, bir de denizin orada var. İki tane var. Önüme bakarak gideyim.
Tam tamına 3 mü 2 mi? 3 kulübe herhalde. 3 tane kulübe.
Abi yaşlarına da
Deniz sen mi baktın acaba buraya?
ben baktım ama bazılarına bakmadım çünkü orada adam kaybı.
3 kulübe. Burada 762 var, 762.
Onu da orada bir silah.
Motosiklet kaskı. Başka pompalı. Aha şurada da var bir tane. Hadi bismillah. İnşallah güzel bir silah ver ya. M4. Bismillah diyelim. İçecek verdi. Bu arada şu içecekten bir tane vardı. O yüzden enerjiyi tüketemedim. Alan da geldi tam tamına. Dip dibeyiz alanla.
Adam
Deniz şu an yanına geliyorum.
gel.
Geliyorum. Şurada da kulübe var. Ya yani Polonya'da çok kulübe var ama adam da var yani.
Adam
Sıkıntı. Para var. Para 7 para. Güzel. Güzel güzel güzel. Ay şuradan geçemeyiz. Bir sürü kulübe var ama.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
Vuruyorum derken çatıda adam var, kaç. Öldüm. Allah'ım öldüm öldüm, hayır hayır. Deniz gelmen lazım ya. Arkadaşlar öldüm. Deniz sana bırakıyorum her şeyi.
tamam.
Sana bırakıyorum. İnşallah bu win'i sen alırsın diyorum. Oğlum Yasnaya Polyana'ya adam kaynıyor ya.
Ben sana vereyim buraya.
Adam nasıl çatıya çıktı ya? Çıkar mı insan? Deniz bu arada canını doldur. Arabaya geç, canını doldur.
Yaptı da öyle. Alacağım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar Deniz 10. oldu. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.